Size uymaması, onunla anlaşamamanız, onun kötü biri olduğu anlamına gelmez. Siz onu seçtiniz. Devam etme kararı sizin. Devam ediyorsanız onunla ilgili ortak konular bulmalısınız. Birlikte hoşlandığınız şeyleri yapmalısınız. Mesela birlikte gülecek şeyler izleyebilirsiniz. Birlikte işte enerjinizin daha iyi olması için farklı eğlenceler, uğraşlar, hobiler ya da birlikte sevebileceğiniz orta noktalar bulmalısınız. Ve kendinize ait de mutlaka sizin hayat alanlarınız olmalı. İşte sizin kendi arkadaş ortamınız olmalı, hayatınızdaki kişinin kendi arkadaş ortamları olmalı, onlarla da vakit geçirmeli ve farklı şeylerden de zevk alıp kendinizi farklı alanlarda da mutluluğu yakaladığınızı karşınızdaki kişiye göstermeniz gerekiyor. Ve hiçbir şeyde, hiçbir konuda aşırılık ve tamamen ona odaklı bir yaşam biçimi seçmememiz gerekiyor. Aslında kişiler, <clears throat> onlarla yaşadığımız olaylar bizi üzmez. Bizim onlara yüklediğimiz anlamlar yüzünden biz üzülürüz. İstediğimiz olmadığı için üzülürüz, değer görmediğimiz için üzülürüz, yeteri kadar ilgi görülmediği için kırılabiliriz, üzülebiliriz, sevilmediğimizi düşünebiliriz. Bizi karşıdaki insanlar üzmüyor. Biz kendimizi üzüyoruz, verdiğimiz anlamlar üzüyor. Sizi yargılayan, kızan, kıran, değersizleştiren biri varsa karşınızda, buna da izin veren sizsiniz. Bu konuda ona müsaade ettiniz ki bu şekilde sizin alanınıza girebiliyor. Bazı yerlerde de tavır koymasını, bazı yerlerde kırılma noktalarınızı, sınırlarınızı belirleyin. Evet, hayatınızda olabilir, eşiniz olabilir ama bir şekilde sizi kırdığını, sizi incittiğini ya da sizin sınırlarınız neresi, bunu ona bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Özellikle bir madde daha var. Hayatınızdaki kişiye, onun yakınlarına, ailesine karşı, bu aileler yüzünden de çok fazla sorunlar yaşanıyor. Kimseyi sevmek zorunda değilsiniz. Ama saygı duymak Bazen de nabza göre şerbet vermek gerekebiliyor. Siz saygılı olduğunuz sürece bir süre sonra yani karşıdaki kişi de size saygıyı göstermek zorunda kalacaktır. En azından sevdiğiniz kişinin hatırına bazı şeyleri görmezden gelebilirsiniz ya da belki biraz umursamaz davranabilirsiniz. Tabii o çok yoğun bir şeyse uygun bir şekilde mesafenizi koruyup kendinizi biraz daha bu durumun içine sokmayabilirsiniz. Kendini sevmeyen kimseyi sevemez. Her şey kendimizi sevmekten başlıyor. Kendini mutlu edemeyen birini mutlu etmeye çalışırsa mutlu edemez. Gerçek anlamda mutlu edemez. Başkalarıyla uğraşır. İşte mutlu edilmesi için karşı taraftan hep beklentiye girer. Bir şekilde karşı tarafa bu durumu yükler. O yüzden kendi mutluluk alanlarımızı bulacağız. Kendimizi besleyeceğimiz alanları bulacağız. Kendimizi seveceğiz. Ve bununla ilgili nelerden hoşlandığını, nelerden zevk aldığını tespit edebilirsin. İlişkinin başında yaşadığımız heyecan gözümüze perde indirebiliyor ve bazı şeyleri görmezden gelebiliyoruz. Birbirimizi tanıma sürecinde birçok şeyi görmezden gelebiliriz. Bu süreci, tanışma sürecini çok büyük bir bağlılık kurmadan birbirini tanıma sürecini biraz uzatman gerekiyor. Evet, onunla görüş, onunla keyifli zaman, anda kalmak gerekiyor arkadaşlar. O durumun içinde tat almak, bunu bir eziyete çevirmeden ilişkiden, o bağdan, o duygusal bağdan, o sohbetten, o gezdiğinden, tozluğundan anda kalmamız gerekiyor. Çok ilişkinin içine yeni girmiş, mesela ilerisi için, gelecek için evlilik planı yapanlara şahit oluyorum. Ben de soruyorum ona, onu hayatında daha onu tanımıyorsun. Neden hemen evlilik planı yapıyorsun? Belki sana uymayacak çok şeyi var. Bunu birazcık zamana bırakmalısın, onu tanımalısın. O kadar çok bağlanmaya hazır. Geçenlerde bir danışanım yine hayat yeni bir ilişkisi başladı. Ve işte çok etkilendiğini, çok heyecanlandığını söyledi. Ben de dedim ki biraz yavaşlamanı istiyorum. Evet, bunun tadını çıkar. Bu heyecanın tadını çıkar. Anda onunla beraber vakit geçirince o mutluluğun tadını çıkarmalısın. Fakat hemen bağlanmayı düşünme. Daha önce de yaraları vardı. Onu bir tanı, ilk önce bir sindir. Ondaki neleri kabullenebilirsin, artıları, eksileri neler? Ona göre Daha bu bağı daha sonra, bu enerjiyi daha sonra yükselt demiştim. Sonra bu ilişki başlayalı birkaç ay oldu. Ya dedi, ne kadar doğru söylemişsin bana dedi. Bana uymayan dedi o kadar çok şey var ki yani sonuçta depresif birini ben dedi hayatımda istemiyorum. Ben huzur istiyorum. Çok fazla sorunlu birisi. Onun sorunlarıyla uğraşmak istemiyorum diye kendisi böyle bir şeyle bana geldi. Ama onu çok eğer gözünde büyütüp o anda bir bağ kursaydı kendiyle savaşmaya başlayacaktı. Ve bir süre sonra da işte onu bırakamama, bağlandı da hem onu bırakamayacaktı hem kendine tezat gelen şeyler onun sorunlarının içine girecekti. Ve bir iç savaş başlayacaktı. Bir kez İç savaş dedim, bir konu daha aklıma <laughs> geldi. Buraya yazmadım, slayta yazmadığım bir konu. Kalbinizin sesini dinlemek. Burası hep bize doğruyu söyler. Zihinde şeytan, kalpte Allah vardır. Ve burası her zaman için bize doğru cevap verir. Burası onaylıyorsa, kalbiniz bir insanı onaylıyorsa, tabii ki zihnimizle kalbimiz birlikte hareket ederek, buraya hiç uymayan birini onaylar demiyorum. Bazen bu heyecan kalp sesi gibi de gelebilir ama dinginken buraya sorduğunuz sorular hep doğru cevap verir. Kendi kalp sesinizi dinleyin. Kimin yanında huzurlusun, kimin yanında mutlusun? Beraberken sohbet ettiğinde ne hissediyorsun? Bir ilişki sana ne veriyor? Burada zaten bu huzuru hissettiğiniz, o mutluluğu burada hissedeceksinizdir. Orası doğru alandır. Orası doğru yerdir. Ve mutlaka kalbinizin sesini dinleyin. Bu zihin işte, ya paralı birisi olsun, zengin birisi olsun, beni tatile götürsün, beni gezdirsin, tozdursun, bana alışveriş yapsın. Zihinle, hesapla başlayan ilişkiler hiçbir zaman evdeki hesap çarşıya uymaz ve siz çıkar için başladığınız bir ilişki, maddiyat için başlanan bir ilişkide karşı tarafta senin bedenini kullanmaya başlıyor. Yani bu kullanmalar karşılıklı. O yüzden hiçbir şekilde kimseyi ne kullanma, ne kir, yani ilişkileri bir şekilde kirli tutmamamız gerekiyor, kirletmememiz gerekiyor. Evet, şimdi birbirinizi tanıma sürecini